Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Şubat Cumartesi gün arkadaşlar. Bugün şu an olduğum yer bayağı güneşli bir yer. Karmıncı sitesi. Ben burada oturuyorum. Abi kar yok, kar yok, kar yok. Bakın. Abi yağsa bile tutmuyor abi. Yani çok kötü kar. Siz nerelerdesiniz? Bunda yorum kapalı biliyorum. Yani ilk başta bir iki azıcık hemen açık durabilir. Ama sonradan kapatıyorlar yaş küçüklüğünden. Hani bunun gibi aşağılarda başka videolar da var arkadaşlar. Yani aşağılar demeyeyim, örümcekler de çıkmış. Bakın burada kuzenim Merve. Kuzenim Selin, kardeşim Merve'si. Ne diyordum? Siz bunda değil ama hani şu araba havalı mesela yedi yedi uçak videosunda yorumlar her zaman açık arkadaşlar. İşte onlara girip onlardan da yazın biz hangi ülkedeyiz, havanın ve derecesini işte yazarsınız. Abone olmayı unutmayın. Bakın he, daha 14 abone falan var. Hiç abone olmuyorsunuz. O kadar sizin için uğraşlar yapıyoruz. Abone olsun diye da iki kanalı var. İki arkada iki. İnanın biliyor musunuz ya? Ya iki kanal ne demek? İki kanal ne demek? Arkadaşlar ne demek? Burada bayağı kalabalık bir yer. Benim olduğum yer E20 blok arkadaşlar. Annem biz daha buraya aldığında şu E20 blok yazı tabelası var ya, onun orada bir tane yer var. Üst kat hani demirli cam var ya büyük yatak odası. Onun üstündeki birinci kat arkadaşlar. Bizi aldığında bu evi annem daha çok küçüktük. Bu yüzden camdan sarkırız falan. Bu yüzden böyle aldılar diye düşünüyorum. Bir de merkez şu arka taraflarda, parke taraflarında başka Yeditepe evleri var şurada arkadaşlar. Size göre nerede hesaplar burada işte.
Orada bir yerlerde benim Emir diye arkadaşım var. Anneannesi burada. Eskiden şu arka binalar yok, gözükmüyor ya. Bir yerde işte pembe bir bina var. Çok arkalarda, uzaklarda. Orada o tarz yerlerde yaşıyorlardı. Yeditepe evlerine geldiler. Burada Çağrı var, Bim var. Yani Çağrı'yı çok bilmezsiniz ama Bilge Kırtasiye var. Temel Kuyumculuk, Sarıyer böyle her şey burada var. Bu yüzden annemler de bu siteden bir yer almışlar. Aslında Kalamış da iyiymiş. Yanında bir site daha var. Onu bilmiyorum. O siteyi. Bir de şurada şu bina var ya, şu tam bu binanın, ay nasıl ayarlı? Ha işte tam bu binanın arkasında da bir site daha var. Yani burası site dolu. Her yer kalabalık. Şurada hep bir şurada şu ha, işte şurada bir hep bir market var arkadaşlar. Yani çok kalabalık bir yer, anlatamam. O yüzden burada kar yağmıyor. Sizlere şöyle bir yaşadığım yeri tanıtmak falan diyorum, yapıyorum. Tanıtmak isterim. Ve hani kuzenim demiştim ya, video çek, bir tane yeni arkadaş videom vardı. Onu da iki kuzenim şu an, evet o tanımışsınızdır. Gitti kendi evine, sonra geri geldi. Yarın gidiyor. 15 tatilde bitti. Ödevlerimiz var değil mi arkadaşlar hala? Benim de. Abi kuzenim o kafayı tablete takmış. Abi bir kitabı var. Bir kitap. Bir. Siz de kuzenin gibi bir hata düşmeyin. Annesi demiş ki o kitabı bitirmeden bu iki kitabı eve seni almam, dışarıda yaparsın ödevlerini. O kadar kızmış yani. Ama o da yapamadı işte. Oyunlar falan oynadı. Mesela şurada park var. Orada oynuyorlar. Ben ise uzaklaştım biraz. Sessizleşsin diye etraf. İşte sizi kar yağmıyor. Kar yağıyor mu bilmiyorum. Yani ben nasıl bilebilirim ki? Bazı yerler 200 derece, ay 200 derece diyorum. O da çok sıcak olur. Yani her şey birden erimeye başlar arkadaşlar. 32, eksi 32 derece olanlar varmış. Yani araba sesi geliyor, bir durun.
Biraz sesli olabilir. Ses azıcık kısın arkadaşlar. Bekle. 10 saniyeleri alın. Ha, bir yerde 32 derece, eksi 32 çıkmış. Bazı yerlerde de havaya kaynar su atmışlar. Ama daha havaya yere düşmeden buz olmuş. Yani çok soğuk oluyor. Sizin havalarınızı herkes söylesin. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.